Uyandın mı canım benim? Günaydın.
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 Kusura bakmayın ya. Size böyle rahatsızlık verdim.
Ya sen de Mevsim olur mu öyle şey Allah aşkına ya? Sen Selma'nın kardeş sayılırsın. Bu ev senin de evin.
Aynen öyle vallahi duymamış olayım. Kaç kere konuştuk zaten bugün. Sen istediğin zaman gel kal. Biz aksine mutlu oluruz.
Ya sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yani siz olmasaydınız ben ne yapardım düşünemiyorum bile.
Neyse ben okula geç kalmayayım.
E dur birlikte çıkalım.
E hatta şey yapalım ben de geleyim. He? Beraber hem laflarız yolda.
Hı.
Ya.
He.
Ama şimdi ben yalnız kalmayayım diye yapıyorsanız vallahi gerek yok. Hiçbir şey olmaz bana merak etmeyin. Vallahi bir şey olmaz. Hem senin öğlene kadar dersin yok diye biliyorum ben.
Ya Mevsim Allah aşkına sen de ne nazlı baldız çıktın ya. Tam ne olacak? Ben zaten bak her gün Selma ile Ali'yi okula götürüyorum. Bizim günlük rutinimiz bu. Yani buna sen de eklenmiş olacaksın o kadar.
Aynen öyle yani benim erkenden dersim olmasa da Ali'den ötürü gidiyorum zaten.
He, hadi ne olacak? Hadi hadi hadi.
İyi madem. İyi. Ben bir lavaboya gideyim geleyim o zaman.
Tamam bekliyoruz hadi. Al canım al.
Ya belli etmemeye çalışıyor da. Çok korkmuş olanlardan dolayı.
Korkar tabii korkar normal ya. Baksana adam kaç sene sonra çıkıp geliyor Münir Başkanı yaralıyor. Olacak iş değil yani ama sen dur bakalım dur. O herif her kimse bir daha Gedelli'nin var ya bak 100 kilometre yakından yaklaşamayacak. Çözeceğim ben bu işi.
Nasıl olacak o iş?
Çözeceğim yani bir şekilde çözeceğim. Aklımda var bir şeyler de. Almaya böyle olmaz sonuçta ya. Adam geliyor kızı rahatsız ediyor, Münir Başkanı yaralıyor. Vallahi bak böyle yani biz elimiz kolumuz bağlı oturamayız.
Allah Allah benim Mucit Bey'ime bakın ya. İçinden Muhammed Ali çıktı resmen.
Ya sen ne sandın öğretmen hanım? Bak benim sevdiklerime dokunanım var ya ben aklını alırım, aklını.
Tamam çok tatlısın ama sakin ol. Başını belaya sokmayacaksın. Çünkü o adamın sağ solu belli olmaz vallahi. Polis jandarma ne yapacaklarsa yapsınlar tamam mı? Söz ver. Başını belaya sokmayacaksın Taner.
Tamam tam söz, tam söz başım belaya sokmayacağım.
İnanayım.
Ya inan tam söz ya.
İyi tamam.
Söz, söz. Vallahi. Söz. Ama bak adamın aklını alırım.
Tamam inanıyorum ben de buna. Tamam.
Ama
Yaparsın. Aynen.
Amcaoğlu, hayırdır la? Ne oldu? Niye çağırdınız? Niye toplandık biz buraya?
Nasıl oğlum? Niyesin var ya? He? Niyesin var ya? Niye çağırdım çok belli değil mi?
Benim düşündüğümü düşünüyorsun değil mi? Yemin ediyorum sinirden uyuyamadım ya.
Ben hele ben yemin ediyorum var ya sizin düşündüğünüzü düşünmekten sahur yapamadım ya.
İyi madem güzel. Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Fazla vakit kaybetmeyelim o zaman. İcraata geçelim he.
Uzun, çakır, bıyık. Ne düşünüyorsunuz amcaoğullarım siz? Ben sizin düşündüğünüzü düşünemedim. Adeta saf saf baka kaldım dercesine.
Ne düşüneceğiz Selami? Bu babamı tartaklayan adam yok mu? Onların anasından emdiği sütü burnundan getireceğiz. Adeta biz daha ölmedik dercesine. Eheyt.
Oğlum ne la öyle? He?
Mınçık amcaoğlu. Akira dayı yok mu ya?
Ee?
Giderken bana hediye etti bunu. Vallahi tam da kısmet bugüneymiş ha.
Şu hareketlerine bak ya. Mınçıka değil onun. Nunçak ula onun adı.
Sallama çakır.
Ne diyorsun lan?
Yani sallama bunun adı çakır. O manada dedim.
He.
Öz Türkçemizde adı öyle geçiyor diye ben.
İyi.
Ver, la dur oğlum. Ya Ramazan ver şunu bak. Kafamızı gözümüzü yaracaksın Ramazan. La ver şunu. Allah versene la şunu.
Telaşlanma amcaoğlu. Ben bugün birinin kafasını yaracağım ama bu sizin kafanız değil.
Helal sana bıyık. La keşke ben de katanamı getireydim ha. O öz düşmanını parça pinçik ederdim yeminle.
Oğlum bir durun Allah aşkına gaza gelmeyin ya. Bu ne haliniz ya Allah Allah. Daha vur demeden adamı öldürdünüz. Şş bana bakın bak ben Selma'ya söz verdim he. Ben Selma'ya söz verdim. Başıma iş açmadan bu meseleyi çözeceğim dedim tamam. Adamı uyaracağız, adamla konuşacağız, sonra postalayacağız. Bu kadar. Güzel güzel yani yapacağız tamam. Öyle artistliğe şova falan gerek yok.
Sen orasını bize bırak amcaoğlu. Yürü Selami.
Oğlum nereye gidiyorsunuz? Adam nerede bilmiyorum ki. Alo. Oo.
Amcaoğlu ben adamın nerede olduğunu modifiyeci gençlerden öğrendim. Tam şunları hadi yalnız bırakmayalım hadi. Ramazan la dur, bir dur la.
Elindeki ne ya?
Ramazan oğlum sok onu. Ramazan.